Değerli arkadaşlar, şimdi size en kolay yönden Atomy Türkiye'nin insanları davet etme linkini hazırlayacağız. Şimdi hemen bizim burada hazır ofisime gireceğim. Tabii hepinizin ID numarası var malum. Evet, şimdi buraya geldiğinizde hemen burada soy ağacım var. Bakın, soy ağacımı tıklıyorsunuz. Görüntüleme diyorsunuz. Ardından hangi kolunuzsa sağ veya sol, oradan seçiyorsunuz. Biz tabii sağ kola getireceğimiz için hemen bakın ID numarasının yanında kopyalama tuşu var. Kopyalandı ve bir geri çıkıyoruz. Buradan da Atomim, bakın en alttan 1, 2, 3, 4 Atomim'e geliyoruz. Atomim'e bastığınız zaman hemen böyle bir sayfa karşılıyor. İnsanları davet edin diyorsunuz. Ve kopyaladığınız ID numarasını buraya yapıştırıp hemen şurada bulunan süzgeci bir kez bastığınızda altta eklemek istediğiniz sponsorun altını görüyorsunuz. Bakın biz Serpil Hanım'la istedik ve daha sonrasında da URL oluştur basıyoruz ve URL'yi kopyala diyoruz ve doğrulamaya basıyoruz. Şimdi otomatik kaydolmuş oldu. Ondan sonra WhatsApp'a girdiğimizde, tabii şu anda ben kendime gönderiyorum. Bakın bir kez bastığımızda tabii sizde böyle çıkacak. Şu anda bende çıkmıyor bu telefon kaynaklı. Buraya yapıştır dediğinizde otomatik kod oluşmuş oluyor. Ve diyelim ki kodu kullanmak isteyen kişi bunu açtı. Hangi birimi görecek? Onu da sizlerle kestirmeden görmüş. Bakın kullanıcı üye ise tüketiciye girecek. Eğer para kazanmak, girişimci olmak istiyorsa girişimcilik üyeliğini buradan yaptığı zaman bütün formları doldurarak gittikten sonra o ilk kişinin altına kaydını tamamlamış oluyor. Benden bu kadar şimdilik.